Değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Brooklyn Bridge adlı e, bölümü incelemeye çalışacağız. Hadi bakalım. Ve bridge bu arada arkadaşlar köprü demek. Brooklyn Köprüsü anlamında. The history of the Brooklyn is similar to the story of the Manhattan. Yani Brooklyn'in tarihi Manhattan'ın tarihiyle benzerlik göstermektedir. Similar benzerlik arkadaşlar, similar. Farmers first moved to the Brooklyn area in sixteen thirty-six. Yani bin altı yüz otuz altı yıllarında arkadaşlar e, çiftçiler, köylüler Brooklyn'e hareket ettiler, yani göç ettiler. Like Manhattan. Yani Manhattan gibi Brooklyn grew and grew. Brooklyn'de büyüdü ve büyüdü. By eighteen sixty, two hundred sixty-six thousand people lived there. Yani bin sekiz yüz altmış altı, bin sekiz yüz altmış yılında arkadaşlar iki yüz altmış altı bin insan burada yaşamaktaydı. Yani Brooklyn'de yaşamaktaydı. In the next ten years, gelecek on yılda ise one hundred thirty thousand more people arrived. yüz otuz bin daha e, insan buraya vardı. Evet. At the time, at that time bu süre zarfında the only way between the two cities of Brooklyn and Manhattan was by boat. Bu süre zarfında arkadaşlar Brooklyn ile Manhattan arasında ulaşım yolu olarak tek kullanılan e, araç bottu. Yani e, gemilerdi. Vapur, vapurdu daha doğrusu diyelim. But in e, eighteen sixty-six the New York government decided to build a bridge over the East River. E, Brooklyn e, valisi arkadaşlar özellikle Doğu Nehri üzerinde bir köprünün kurulması konusunda karar almıştır. John uh, Roebling's plan was the best. Aynı zamanda bu arada mesela e, John Roebling'in planı, yani köprü planı e, en iyi plandı. He wanted to build a bridge that was a that was a work of art. Yani öyle bir köprü yapmak istiyordu ki yani bir sanat e, eseri olsun istiyordu arkadaşlar. Buradan devam edelim. But it was a long hard job. Fakat bu uzun ve çok e, sıkı çalışma gerektiren bir işti. Around e, six hundred men worked on the bridge. Hemen hemen yani altı yüze yakın insan bu köprü üzerinde çalıştı. It took fourteen years to finish. Yani o bitmesi için on dört, on dört yıl gerekti. Yani on dört yıl sürdü bunun bitimi arkadaşlar. John Roebling didn't live to see the completed bridge. Bu arada köprünün mesela mimarı olan John Roebling, Roebling yani köprünün bittiğinde yaşamıyordu. Ölmüştü arkadaşlar. Yani köprünün bittiğini göremedi. In eighteen sixty-nine, at the beginning of the job, He hurt his foot badly and died three weeks later. Yani o bin sekiz yüz altmış dokuz yılında at the beginning of the job, işin başlangıcında e, ayağından bir kaza geçirdi. Yani kötü bir kaza geçirdi. Ve üç hafta sonra öldü arkadaşlar. But Roebling's son Washington continued his father's work. Fakat onun oğlu Roebling, e, özür dilerim, Roebling'in oğlu Washington e, babasından yarım bıraktığı bu işi bitirmiştir. Devam ettirmiştir daha doğrusu. Washington worked hard. Washington da çok sıkı çalıştı. He didn't just give orders to the bridge workers. Yani <clears throat> bu çalışma sürecinde mesela o köprüde çalışan insanlara yani emirler vermedi. He often joined them with tools in his hand. Aynı zamanda mesela eline yani aletler alıp işçilerle birlikte mesela köprü üzerinde çalışmıştır. Kendisi de işçilerle birlikte çalışmıştır. John Roebling's death was not the last. E, bu arada köprü inşaatı sürecinde mesela John Roebling'in ölümü bu inşaatta e, gerçekleşen öl, tek bir ölüm değildir. E, about twenty-seven bridge workers died. Bu köprü inşaatında yirmi yedi işçi daha ölmüştür arkadaşlar. Many of these men were working deep in the waters of the East River. Ki bu insanların çoğu arkadaşlar e, bu East River dediğimiz yani East River nehrinin derinliklerinde hani köprü ayaklarını yapmaya çalışırken e, ölmüşlerdir. They become sick when they come up too quickly. Yani onlar mesela bu yani derin köprünün suyunun altında çalışırken yani yukarıya çıkmışlar, hızlı bir şekilde yukarıya çıkmışlar ve hastalanmışlar. Evet, hastalanmışlar. Hızlı bir şekilde hastalanmışlar arkadaşlar. Yani, yani tam olarak çevirdiğimizde mesela baktığımızda bazen anlamsal olarak anlamı kaybetmemek için they become sick when they came up too quickly. Yani hızlı bir şekilde su, sudan yukarıya çıktıkları için hastalanmışlar. In eighteen seventy-two, yani bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Washington Roebling become sick with the same illness. Washington Roebling de aynı hastalığa muzdarip olmuştur arkadaşlar. Aynı hastalığa yakalanmıştır. He didn't die, ölmedi, but he was in a terrible pain and he couldn't walk. Yani çok acı çekti fakat sonrasında yürüyemedi. His wife Emily watched the work on the bridge and reported back to the, her husband. Onun karısı Emily e, köprü inşaatını devamlı gözlemleyerek, devamlı e, gözlemleyerek ve elde ettiği, yani tuttuğu raporları, raporları e, evde yatan kocasına bildirerek köprü inşaatına devam edilmiştir arkadaşlar. At last in eighteen eighty-three, yani bin sekiz yüz seksen üç yılında, yani en sonunda Manhattan and Brooklyn become one city. Manhattan ile Brooklyn e, bir tek şehir haline gelmiştir bu köprü sayesinde. The bridge was complete. E, köprü tamamlanmıştır. At the time it was the largest bridge in the world. Yani zamanında dünyanın en uzun köprüsüymüş. Just over a mile. Hemen hemen bir milden yani bir nokta sekiz kilometreden fazla uzunluğa sahip. It was held by, by up to the big towers that stood in the river. It was held up.
By two big towers that stood in the river. Yani iki büyük kule tarafından tutulmuştur. Yani nehrin içerisinde yerleştirilmiş iki büyük kule tarafından bu köprü tutulmuştur. The center part of the bridge was for walkers. Ee, köprünün merkezi arkadaşlar. Ee, aynı zamanda mesela köprü köprüde yürü, yürümek isteyenler için idealdir. Yani yürüme, yürümek isteyen için e, uygundur. The parts on the outside were for horses. Yani köprünün mesela belli bir tarafı da arkadaşlar, özellikle dış tarafı da atlar içindir. Yani atlı arabalar içindir diye diyebiliriz. Buradan köprüyü görelim. Bakın mesela. Evet, göreceğiz. Evet, köprüyü bir görelim. Gerçekten de köprü tarihi bir eser görüyorsunuz. Bakın burada yani iki tane ayak var. Bu ayaklar üzerinde mesela birleştirilmiş. Evet. Üstte bir yazı var. Onu da okuyalım arkadaşlar. Evet. Do you want to buy a bridge? Yani köprü satın almak ister misin? Bir köprü satın almak ister misin? Many companies helped to pay for the bridge. Yani bu köprünün inşaatına birçok şirket parasal olarak yardımda bulunmuştur. No one was sure who owned it. Ve bu şirketler arasında bu köprünün kim tarafından sahipleneceği bilinememiştir. Some thieves tried to sell the bridge. Bazı hırsızlar e, bu köprünün satılma işlemine dahil olmuşlardır. A few people believed them and paid. Ve bazı insanlar da mesela bu köprünün e, satışına inanarak mesela ödemelerde bulunmuşlardır. Mesela bir arada mesela bu durum yani bizim Kemal Sunal tarafından da mesela belki dile getirilmiş filmlerinde yani köprüyü satıyorlar, Boğaz Köprüsü'nü mesela. Evet. Değerli arkadaşlar, devam ediyoruz. On May twenty-fourth, eighteen eighty-three, yani Mayıs'ın bin sekiz yüz seksen üç Mayıs'ın yirmi dördünde the bridge opened, köprü açılmıştır. Thousands of New Yorkers came to see it. Binlerce mesela e, New Yorklular gelip bunu izlemiştir bu açılışı. On the first day, ilk gün one hundred fifty thousand three hundred people walked across the bridge and one thousand eight hundred vehicles crossed it too. Yani köprü açılışında yüz elli bin üç yüz insan geçmiştir. O açılışında arkadaşlar. Yani o açılış gününde, sonrasında ise köprüden bin sekiz yüz araç geçmiş arkadaşlar. bin sekiz yüz araç da geçmiş. It cost just one cent to walk across that day. Yani bu köprüden, o gün köprüden mesela karşıya geçmek bir sent olarak mesela tutar olarak e, e, hesaplanmıştır. But the crowd was too big and some people were pushed off into the water. Fakat köprü o kadar yani kalabalık olmuş ki bazı insanlar mesela suya düşmek zorunda kalmışlar. Arkadaşlar.
The Brooklyn Bridge is still one of the city's great sights. E, Brooklyn Köprüsü halen diyor şehrin görülmesi gereken en önemli yerlerinden bir tanesidir. New Yorkers love it. New Yorklular da bu köprüyü sevmektedir. In nineteen eighty-four, bin dokuz yüz seksen dört yılında city added a bike path. E, aynı zamanda bu köprüye mesela bir bisiklet yolu da yapılmıştır. About uh, one hundred fifty thousand cars and over two thousand walkers cross the bridge every day. Hemen hemen günde yüz elli bin e, araba and e, ve iki bin e, insan bu köprüden geçmektedir arkadaşlar. Yani yürüyerek geçmektedir. Tourists can walk across the beautiful neighborhood of the Brooklyn Heights. Yani turistler bu köprüyü kullanarak yürüyerek e, Brooklyn Tepeleri denilen bölgeyi ziyaret edebiliyorlar. Güzel bölgeyi ziyaret edebiliyorlar. The walk back to the Manhattan is even better. Yani Manhattan'a dönüş yolu daha iyidir. With wonderful view of the city, yani şehrin sahip olduğu bu güzel manzaraya birlikte bakarak mesela Manhattan'a dönüş yapılırken daha iyi, daha mesela e, kolaydır şeklinde bir bilgi var arkadaşlar. Buradan diğer sayfaya geçiyorum. Getting around, yani etrafta gezmek anlamında. With so many people in very small place, yani küçük bir yerde çok fazla insan. How do New Yorkers get around? Yani New York'ta insanlar nasıl yaşıyor, nasıl dolaşıyor gibi. Mesela bakalım. Mesela subway, metro demek arkadaşlar. There are four hundred sixty-nine stations with two hundred thirty-eight miles, yani hemen hemen üç yüz seksen kilometre of subway line in New York City. Yani New York şehrinde arkadaşlar dört yüz altmış dokuz istasyona sahip olan iki yüz otuz sekiz kilometre, yani üç yüz seksen kilometre, özür dilerim, üç yüz, iki yüz otuz sekiz mil e, uzunluğunda ki bu da üç yüz seksen kilometreye tekamül etmektedir. E, metro hattı bulunmaktadır. Most of the trains run under the streets. Yani birçok tren şehrin e, yani şehrin caddelerinin altından geçmektedir arkadaşlar. When the subway first started in nineteen four, yani bu metro çalışması bin dokuz yüz dört yılında başladığında it was only five cents for a ride. Yani bir e, hareket, yani bir gidiş beş centmiş arkadaşlar. Now a ticket cost about two dollar. Fakat şu anda mesela e, bir gidiş, yani bir bilet iki dolar tutmaktadır. The trains run all day and night. Yani trenler bütün gün ve gece hareket halindedirler. And around six million people use the subway every day. Ve her gün bu metroyu arkadaşlar altı milyon insan kullanmaktadır.
The subway can be dirty and noisy. Bu arada mesela yani metro bazen mesela kirli ve gürültülü olabiliyor. But it's also the fastest, cheapest way to get around New York. Fakat böyle olmasına rağmen yani şehrin gezinmesinde en hızlı ve en ucuz yolmuş. There is only one problem for tourists. You cannot see the city. Yani turistler için mesela tek bir sorun var. Yani yer altında, yani metroda giderken şehri göremiyorlar. Bu onlar için bir problem. Diğer tarafta mesela taksiler var arkadaşlar. New York's bright yellow taxi are famous sight. Yani New York şehrinin mesela parlak sarı taksileri de ünlüdür. There are over eleven thousand in the city. Yani şehirde on bir bin taksi bulunmaktadır. New Yorkers sometimes joke that the taxi drivers drive fast and dangerously. Bazen New Yorklular yani şaka yaparak mesela taksi sürücülerinin hızlı ve tehlikeli bir şekilde sürdüğünü söylerler. Gerçekten de New York taxi drivers must follow a lot of rules. Yani New Yorklu taksiciler iz, bir, yani hareketlerini yaparken, yani sürüşlerini gerçekleştirirken e, birçok kurala uymak zorundadırlar. For example, bunlara örnek olarak a yellow taxi must take a passenger to any part of the city. Mesela bir New York'ta çalışan bir sarı taksi yani yolcusunu New York'ta istediği yere, any part of the city, yani istediği yere götürmek zorunda. If it is dangerous, ki isterse tehlikeli olsun. Yani tehlikeli bir bölge olsun, götürmek zorundadır. If you get in a taxi in New York, eğer New York'ta bir taksiye bin, bindiğinizde always look for the driver's papers and number. Yani takside şoförün taksi numarasına, yani şoförün yani ehliyetine ve numarasına dikkat edin. A few taxi drivers do not have this. Bazı yani birkaç taksi sürücüsü yani bu tür dokümana sahip değil, belgelere sahip değildir. And do not follow the city rules. Ve bu nedenle şehrin kurallarını uymak uymuyorlar yani. A ride in one of the, these taxis can be expensive or dangerous. Bazen diyor bu taksilerde mesela yani yolculuk yapmak pahalı ve tehlikeli olabiliyor. Cars, arabalar. There are cars everywhere in New York. New York'ta her tarafta arabalar bulunmaktadır. Yani taksiler bulunmaktadır. Yani taksi dediğimiz normal araba arkadaşlar. And the traffic can be terrible. Fakat e, yani trafik e, çok böyle karma karış, yani karma karışık olabiliyor. E, yani trafik sıkışıklığı yaşanabiliyor. It is not easy to have a car in the city. Yani şehirde bir araba sahibi olmak kolay değildir. There are not enough parking spaces. Yani çok fazla mesela park yapılacak alan yoktur. Yeterli derecede yoktur. If your car disappears, eğer arabanız kaybolursa it was probably uh, not taken by a car thief. Yani bir araba hırsızı tarafından çalınmış değildir. It was probably moved by the police. Mutlaka yani mümkündür ki polis tarafından çekilmiştir. Uh, there is a special telephone number on that you can call. Yani bu arada mesela her zaman bir özel telefon numarası vardır. Yani bu polisi arayıp arabanızın çekilip çekilmediğini öğrenmek için. The police will tell you where your car is. Ve polis size arabanızın nerede olduğunu söyleyecektir.
Diğer tarafa geçelim bakalım. Evet. Gerçekten de many people in New York do not own, own a car. Yani New York'ta yaşayan birçok insanın mesela arabası yoktur. They can they can travel by subway or bus. Yani genellikle yani metroyu ve otobüsü kullanmaktadırlar. When they buy something a big a truck brings it to their apartment building. When they buy something big, yani çok büyük bir şey aldıklarında mesela bir kamyonet brings it to their apartment buildings, yani onu onların yaşadığı apartmana getirir. Buses, otobüsler. Over six hundred million people use the buses every year in New York. Yani New York'ta her yıl altı yüz milyona yakın insan otobüs kullanmaktadır. There are more than three hundred bus lines. Yani üç yüzden fazla e, otobüs hattı bulunmaktadır. And four thousand two hundred buses ve dört bin iki yüz otobüs bulunmaktadır. They run on the main streets and usually travel north, south or east and west. Yani bunlar devamlı şehrin içerisinde kuzey, güney, doğu ve batı şeklinde hareket etmektedirler. Buses can be a great way to see the city. Ee, yani otobüs kullanmak şehri görmek için iyi yollardan bir tanesidir. But they are often slow. Fakat e, devamlı olarak çok yavaştırlar. During the busiest times of the day for traffic. Yani özellikle şehrin mesela e, trafiği yoğun olduğu zamanlarda mesela bunlar oldukça yavaştırlar arkadaşlar. Early morning and late evening, yani sabahın erken saatlerinde ve akşam saatlerinde oldukça yavaştır. Çünkü çok fazla trafik vardır New York'ta. Sometimes it's faster to walk. Bazen yürümek otobüs kullanmaktan daha hızlıdır. Bir de ferries var arkadaşlar. Bu ferries de mesela vapurlar demektir. Onu da inceleyelim. Bu sayfayı bitirelim. Ferries take passengers between Manhattan and Brooklyn. Uh, ferries take passengers between Manhattan and Brooklyn. Ee, yani vapurlar Manhattan ile Brooklyn arasında yolcu taşımaktadırlar. Ee, diğer tarafta mesela Queens, Long Island and New Jersey. Yani bu bölgeler arasında arkadaşlar yolcu taşımaktadırlar. But the most famous ferry travels between Staten Island and Manhattan. Fakat bu arada mesela en ünlü e, vapurlar, yani en ünlü hat e, Staten Island, yani Staten Adası ile Manhattan Adası arasındaki yolculukta kullanılan feribotmuş. The Staten Island ferry runs twenty-four hours a day. Yani Staten Island vapuru e, günde yirmi dört saat çalışmaktadır. And the ride takes about twenty-five minutes ve bir e, yani hattının başlangıcından sonuna ulaşımı yirmi beş dakika sürmektedir.
Many workers take the ferry to their jobs in Manhattan. Manhattan'da birçok insan işine gitmek için vapur kullanır. But it is great for tourists too. Aynı zamanda bu, bu turistler için de e, önemlidir. Yani bu vapurlar turistler için de önemlidir. The ferry gives a wonderful view of the Statue of Liberty. Yani bu vapurlar özellikle e, özgürlük heykelinden e, çok güzel manzarasına e, yani insanı kavuşturuyor. Yani ona o manzarayı görmek isteyenler bu vapuru kullanabiliyorlar arkadaşlar. Çünkü hemen yanından geçiyor. And the price is perfect, ride is free. E, ve mükemmel bir fiyata. E, çünkü bu vapuru kullanmak bedava arkadaşlar. Free, bedava. The Staten Island Ferry'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Staten Island Ferry. Buradan devam edelim. Walking, yani yürüyüş yapmak. Of course Manhattan is a small island. Yani elbette ki Manhattan küçük bir adadır. So you can always walk. Yani bu nedenle her zaman yürüyebilirsin. There's a lot of to see on the streets. Yani şehirde görülmesi gereken birçok şey var. But be careful, fakat dikkatli olunmalı. More people are hurt by cars in the street than by criminals. Yani bazı insanlar, yani bazen mesela yani suçlulardan fazla yolda hareket halinde olan arabalar size daha yani zarar verebilirler. Daha fazla zarar ver, verebilirler. Follow the signs on the street corners. Özellikle caddelerin köşelerinde bulunan uyarı tabelalarına dikkat edin. They say walk or don't walk. Yani bu ışıklar mesela hani yürü ya da yürüme şeklinde işaretler bulunmaktadır. Evet. The Green Apple. Değerli arkadaşlar, bu bölümümüzü de burada bitirelim. Bundan sonraki bölüm The Green Apple şeklinde mesela devam edeceğiz. Ee, herkese kolaylıklar diliyorum. Muş'tan herkese selamlar arkadaşlar.